Palmiye ağacını görüntüsünü daha güzel bir hale getirebilmek için keskin bir bıçak ya da bir falçataya ihtiyacımız var. Ondan sonra işleme yavaş yavaş başlıyoruz. İlk önce sert olan kısımdan başladığımız için ilk etapta yapmak işlemi biraz zor görünse de üst kuru yapraklardan sonra giden alt kısımlar daha yumuşak ve kolay bir şekilde yapılacak. Yaptıkça daha güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Ağacınız rahatlayacak. Bunlar ağacın büyümesini engellediği gibi görüntüsünü ve kötüleştiriyor ve ağacınız rahat büyüyemiyor. Daha önce yapmıştık. Devamını da yaparak görmenizi istedim. Bu işlemi biz bitirdikten sonra zaten aşağı yukarı 2